Fujifilm Türkiye'den herkese merhaba, ben Evren.
Ben Oğuz.
Evet Oğuz, bugün ne yapıyoruz, ne inceliyoruz?
Bugün yemek fotoğrafçılığını konuşacağız.
Güzel. Şimdi genel olarak yemek fotoğrafçılığı dediğimiz zaman aslında Instagram'da en çok paylaşılan fotoğraflarından biri değil mi? Yani en amatöründen en profesyoneline kadar Instagram'da çekilen, paylaşılan fotoğraflar hep yemekle alakalı. Hani biliyorsunuz zaten mutlaka güzel bir tabağı gördüğümüz zaman değil mi, ölümsüzleştirmek böyle olmazsa olmaz farz gibi bir şey oluyor. Tabii neticede siz o güzel restoranlara gidip yemek yerken sizi o restoranlara çekecek olanlar da yine bu güzel fotoğraflar oluyor değil mi?
Evet.
Ve hani yemek fotoğrafçılığı dediğimiz zaman ne aklımıza geliyor? Ne kadar bir geçmişi var?
Yemek fotoğrafçılığından kısaca bahsedersek şöyle, aslında fotoğrafın en eski dallarından biri.
Hı hı.
Bunun sebebi de natürmorttan gelme, yani resimden gelme.
Hı hı.
Fotoğraf ilk bulunduğu zamanlarda da bu natürmort geleneğini fotoğrafa yansıtmaya çalışmışlar. Yani işte elmalardır, armutlardır, böyle eski tabloları hatırlarsanız yanında kuru kafa vardır, böyle çiçek dalları, kurumuş çiçek dalları falan vardır.
Hı hı. Hı hı. Bir tane vazo.
Aynen, vazo vardır.
Güzel sanatlara girmek için sınavlara girenler çok iyi bilir onları değil mi? <laughs> Sen de daha iyi bilirsin.
Evet, evet.
Onlar böyle birazcık şey yapar, terletir insanları.
Yani o geçmişten gelme bir şey var aslında yemek fotoğrafçılığının. Çok eski bir fotoğrafçılık dalı.
Evet, en eskiden bu zamana kadar artık Instagram'a kadar düşen bir süreç.
Evet.
Peki genel itibariyle baktığımızda yemek fotoğrafçılığı yapacaksak ticari olarak, çünkü en önemli dallardan bir tanesi aslına bakarsak.
Evet.
Hani neden doğru ekipman seçmeliyiz ya da yemek fotoğrafçılığı yapan arkadaşları işverenler neden tercih etsinler? Birazcık ondan da bahsedelim hızlıca.
Şöyle, ekipman konusu şuna dayanıyor aslında. Bizim iyi fotoğraf alma isteğimize dayanıyor. Bu da ne için geçerli? Örneğin profesyonel bir iş yapıyorsanız bu işi satmanız lazım sonuçta ve en iyi ekipmanla yapmanız gerekiyor bunu satabilmeniz için.
Hı hı.
Yani örnek veriyorum, yemek fotoğrafında Instagram'da tutulmak istiyorsunuz ama bunu cep telefonuyla bir yere kadar yapabilirsiniz. Bir yerden sonra size bir işte örnek veriyorum makro bir lens lazım olacak, daha çok detay isteyeceksiniz gibi şeyler gerekecek. O zaman ekipmanın önemi ortaya çıkmaya başlıyor.
İşverenler açısından mesela neden sen mesela yemek fotoğrafçısın diyelim.
Hı hı.
Ben de diyorum ki arkadaş ben cep telefonuyla çekiyorum zaten bu fotoğrafları diyorum. Neden mesela bu tarz ekipmanlara yatırım yapan insanları tercih etmeliyiz?
Neden şöyle, aslında yemek fotoğrafı sadece çekmekle olmuyor. Yani sadece telefonla çekip işlemekle bitmiyor.
Hı hı.
Bu işin işte önceki hazırlık kısmı var. Yani sadece mutfakta olan şeyler değil, gerekli sizin eskiciden gidip aldığınız <laughs> dekorlarla bile çekmeniz gerekiyor. Yani daha güzel göstermeniz gerekiyor bunu.
Hı hı.
Yani orada aslında isteğe göre sizin hazırlık yapmanız gerekiyor fotoğrafçı olarak ki tercih edilme sebebiniz olsun. Yani sizin işte lensle atıyorum arkayı biraz daha bulanık yapmanız, edit kısmında gerekli renkleri daha canlı göstermeyi bilmeniz gerekiyor. Bu tarz trikler aslında sizi iş bulma konusunda, yani işi alma konusunda daha motive eden ve daha çok şans tanıyan şeyler.
Güzel. Yani aslında mesela ben yemek yemeyi çok severim.
Ve böyle Instagram'dan ya da dergilerden, çünkü bu sadece Instagram'da paylaşılmıyor. Aslında hani dergilerden tut gazetelere kadar değil mi? Yani yemek fotoğrafçılığı çok fazla yer kazanıyor. Bir de hani mesela gerçekten şöyle bir gazete sayfasını ya da dergiyi ya da hani profesyonel web sitesini açtığım zaman gerçekten o yemek müthiş olabilir. Yani gidip böyle parmaklarınızı yiyebilirsiniz ama neticede onun size çekecek olan ilk görüşte aşk değil mi? Hani o ilk görüşte aşk olursa, o fotoğraf sizi çekerse ya mutlaka gideyim orada bir pizza yiyeyim, orada bir burger yiyeyim ya da bir Adana kebap götüreyim demenizi sağlayacak olan yine bu fotoğraflar. Yani aslında işi veren insanlar, yani fotoğrafçılara bu işi ihale edenler bu noktayı da gözden kaçırmamalı ki iyi iş yapan insanlar da kendi yaptıkları o ürünleri de ön plana çıkarabilsinler, değil mi?
Doğru, doğru.
Peki bunu yaparken ilk etapta ne dedik? Lens tercihi dedik.
Evet.
Hangi lensleri tercih etmemiz gerekiyor? Burada böyle farklı farklı lensler var. En geniş açıdan başlayalım istersen.
23 milimetre.
Evet. Diyaframı ne bunun?
1.4 diyaframlı.
Genel itibariyle burada aslında makrolar hariç diyaframlarımız hep o aralarda değişiyor. Neden? İlk ondan bahsedelim. Neden düşük diyaframı tercih etmeliyiz?
Şöyle, yemek fotoğrafı çoğunlukla kapalı alanlarda çekiliyor birincisi.
Hı hı.
Ya burada demek oluyor ki bizim ışığa ve diyaframa ihtiyacımız var.
Hı hı.
Bu tarz durumlarda işe yarıyor. Örneğin bir restoranın mutfağındasınız, istediğiniz kadar ışık olmayabilir.
Hı hı.
O tarz durumlarda çok başarılı lensler, düşük diyaframlı lensler.
Hı hı.
İkincisi alan derinliği. Alan derinliği de şöyle, örneğin bir kafede çekiyorum, bir kahve çekiyorum.
Hı hı.
Arkada güzel bir dekor var ama böyle kahve dekorla birleşsin istemiyorum dediğiniz zaman diyaframla biraz arka planı bulanık yaparak onu arka plandan koparabiliyorsunuz.
Koparabiliriz. Peki o zaman 23 ile başlayalım. Mesela 23 mm, evet, görece geniş bir açı.
Evet.
35 mm'ye geliyor takribi. Mesela neden bu lensi tercih edebilirim yemek çekerken?
23'ünü neden tercih edebiliriz? Şöyle, biraz geniş kalabilir. Bu ne için işinize yarar? Örneğin ben tek bir objeyi çekmiyorum da bütün bir masayı çekiyorum.
Hı hı.
O zaman çok işinize yarar ya da birkaç tabağı birlikte çekmek istiyorum, birkaç kahveyi birlikte almak istiyorum dediğinizde çok fazla işinize yarar.
Albenili servisleri vardır mekanın mesela.
Evet.
O servis ayrıntıları da değil mi göstermek istiyordur.
Evet.
O yüzden böyle birazcık geniş açıda takılabilir.
Evet.
Peki 23 mm zaten yine diyafram 1.4, o konuda da avantajından bahsettik. Buradan 35'e geçersek 35 ve 56'yı birlikte ele alabiliriz. Hani
35 ve 56'yı evet birlikte ele alalım. O da şöyle aslında ikisi biri 85 milim, biri 50 milime denk geliyor.
hı hı.
Bunlar da işte tek bir objeyi çektiğimizde arka planı çok rahat yok edebiliyoruz.
Yok edebiliyoruz.
Yani arka plandan çok rahat koparabiliyoruz nesneyi, çekeceğimiz nesneyi.
Hı hı hı.
Ve detay alabiliyoruz.
Detay alabiliyoruz biraz daha.
Biraz daha detay alıyoruz ve o fotoğraftaki hani bir hafif bir bükülme hissi olur çok yakın çektiğinizde vesaire.
Hı hı.
Ondan kurtulmuş oluyorsunuz. Özellikle 56 milimetrede
Sniper gibi değil mi?
eğer ki tek bir objeyi çekiyorsanız belli bir mesafeden durduğunuzda aslında obje neredeyse hemen hemen olduğu boyutta ve olduğu şekilde gözüküyor. Yani herhangi bir bozulma, bükülme vesaire olmaz.
Hı hı.
O bakımdan çok avantajlı oluyor.
Güzel. Peki hani 35, 56 bizim işimizi gördü. 23'te de yaptık ama örneğin böyle bir Yaptığım iş mesela özellikle pastacılıktan bahsedelim.
Evet.
Mesela şeker hamurundan figürler yapıyorum. Ondan sonra ve genelde de bunda detaylı çalışıyorum. Ondan sonra burada birine bir gönderme var. <laughs> Ve orada mesela o detayları göstermek istiyorsam hangi lensleri tercih edebilirim?
Şöyle Fujifilm ailesinde makro lens dediğimiz 60 mm ve 80 mm makrolarımız var.
Hı hı. Tamam.
Bunları tercih edebiliyoruz.
Hı hı.
Makro lens tercihi de neden dersiniz eğer, o da şöyle, makro lenslerin aslında detay verme özellikleri daha fazla, içindeki optik yapıları ona göre yapılmış.
Hı hı. Evet.
Aslında makro konusunda, yani ciddi anlamda makro, işte birebir makro dediğimiz konuda daha başarılı lensler.
Hı hı.
Bu da nerede işinize yarıyor? İşte örneğin pastadan örnek verdik ya da işte sebze meyve gibi şey çekimlerde de örneğin bir salata çekeceğiz mesela.
Hı hı.
Bir yaprağın en ince detayına kadar girebilmeniz için, yani 30, aynen o taze etkisini vermek için 35-56 değil de daha çok makro gibi daha fazla yakınlaşabilecek bir lens lazım olacak bize.
Hı, o taze etkisini vermek için. Hı hı. Evet, orada 60 ya da 80 tercih edebilirler.
Evet.
Hani eğer çok dar, sıkıntı çıkarmayacak 80 milimetrenin birebiri avantaj olabilir.
Evet.
60 milimetre 1'e 2 orada biraz daha geniş açı olacaktır 80'e nazaran. Daha rahat bir şekilde kullanabilir.
Ama detay kısmında yeterince alanım var ve rahat çalışmak istiyorum diyorsanız 80 mm çok güzel bir alternatif aslında.
Yani herhalde böyle şeyin yaprağın üzerindeki zeytinyağı damlasını bile böyle çok güzel görebilirsiniz.
Evet, evet. Evet.
Bir de doğal ışık kullanıyorsanız tadından yenmez.
Evet.
Yani bu muhtemelen zaten ürünlerinizde insanlar tercih edecektir. Peki genel olarak bunlardan bahsettik. 60 mm, 80 makro, 35-56 portrede aslında kullandığımız ama yemek fotoğrafçılığında dar açıda işimize yarayacak iki lens ve 23 mm. Ama hani burada bırakmayalım, ufak da bir şeyden bahsedelim. Sadece bunlar mı bizim ihtiyaçlarımız? Başka ne ihtiyacımız olabilir?
Değil. Şöyle, yemek fotoğrafında aslında kullandığınız ekipman kadar yardımcı ekipmanlar da çok önemli.
Hı hı.
Niye derseniz de şöyle, aslında bu kısmın %40'ı, %50'si falan.
Hı hı.
Diğer kısmı aslında güzel göstermek için çok daha önemli bir kısım. Oradaki yardımcı ekipmanlardan da başlayacak olursak birincisi ışık.
Evet.
Işığı yapay ya da doğal kullanabilirsiniz. O tamamen size kalmış.
Hı hı.
Ya da arkamızdaki gibi RGB kullanabilirsiniz.
Aynen.
Bu konuda zaten YouTube'da bir videomuz var, yemek fotoğrafçılığında ışık kullanımı diye.
Hı hı. Onun linkini bırakırız zaten.
Evet, onun da linki var zaten. Oradan bir bakabilirsiniz. Ama bize kısaca bahsedelim.
Hı hı.
Şöyle, yapay dediğimiz zaman sizi daha rahat çalışmanızı sağlayacak LED ışıklar var. Örneğin şuradaki gördüğünüz işte LED P120C dediğimiz model.
Hı hı. Hı hı.
O da şöyle ufak tefek olduğu için her türlü alana sığabiliyor. Sürekli yanınızda taşıyabiliyorsunuz ve bir pille çalışıyor. Yani bir priz aramanıza gerek kalmıyor. Şu tarz çekeceğiniz konuya yaklaştırıp uzaklaştırarak kullanabiliyorsunuz. Çok avantajlılar.
Yani makinenin üzerine bile takabilirler arzu ederlerse.
Aynen öyle. Makinenin üzerinde de durabilir.
Hı hı.
Ondan sonra gelense işte reflektör.
Hı hı.
Reflektör de ne işe yarayacak dersiniz? Şöyle, hem yapayda hem doğal ışıkta da ikisinde de ışığı sektirmek, yani Şöyle bir nesneyi çekiyorum. Sadece bu taraftan ışık vuruyorsa bu tarafını doldurmak için buraya bir reflektör koyup burasını doldurabiliyoruz. Yani iki ışık kullanmaktansa.
Yani aslında zaten şey var değil mi? Hani mesela doğal ışıkla da fotoğraf çekiliyorsa hani hiçbir yapay ışık kullanmayacağız, suni ışık kullanmayacağız. Bence hani muhtemelen sen de aynı şeyi düşünüyorsun. Mutlaka bir reflektörleri olsun değil mi? Çünkü hani çok basit diyoruz reflektör deyip geçiyoruz ama doğal ışığımız yeterli olsa dahi böyle birazcık böyle reflektörle oynayarak aslında çok güzel sonuçlar elde edebilirsiniz.
Mutlaka, evet, evet.
Çünkü onun biliyorsunuz gümüş, altın ve sadece beyaz difüzör kısmı da var.
Evet. Evet.
Bazen güneş çok sert geliyor olabilir. Yani doğal ışığınız çok güçlü geliyor olabilir. Araya senin dediğin gibi de difüzörü koyulabilir.
Aslında en fark edilmeyen özelliklerinden biri o.
Şekil 1A. <laughs>
Yani sadece reflektör olarak kullanmak zorunda değilsiniz. Örneğin güneşin önüne şu kısmı koyarak, bak gördüğünüz gibi şu şekilde aslında bir difüzör ışığı yumuşatıyor. Bu şekilde ışığı yumuşatarak çok güzel bir etki alabilirsiniz. Yani bu aynı zamanda şey işte bir beyaz perde gibi yani. Örneğin kullandığınız camın önünde beyaz bir perde varsa onu da çekerek aynı etkiyi alabilirsiniz.
Evet, aynı etki olabilir. Ya da çekim yaptığınız mekanda ışık beklentinizin üzerinde serttir.
Evet.
Siz yine her ne kadar suni ışıkla bunu dengelemeye çalışsanız da restoranın ya da bulunduğunuz mekanın o ışığını yumuşatmak istiyorsanız Oğuz'un dediği çok önemli bir nokta. Genelde reflektör alanlar o difüzör kısmını hep es geçiyorlar. Büyükçe bir reflektör alıp onu tamamen sadece difüzör olarak da kullanabilirsiniz değil mi? O yönden de bayağı avantajlarına olacaktır. Bir de tabii şey de var. Onlardan da hızlıca geçelim. Dedik ki böyle yardımcı ekipmanlar var. Şurada iki tane daha şey var. Filtre var. O filtreler nedir?
Evet. Bu filtreler polarize filtreler.
Neden kullanmamız gerekebilir?
Şöyle, çektiğiniz nesnede eğer yansıyan bir yüzey varsa, ki çoğu nesne yansıyor zaten yemek fotoğrafçılığında. Orada işte o yansımayı alabilmemiz için polarize filtre kullanmamız gerekiyor. Bu işte bir domates olabilir. Örnek veriyorum başka bir biber olabilir ya da ekmeklerde, özellikle böyle kızarmış ekmeklerde falan yansıma çok olur.
Biber olabilir, parlak.
Orada kullanabilirsiniz. Ya da içecek, en basitinden içecek çekiyorsanız bardaklarda özellikle limonata falan çekimlerinde çok olur.
Bardaklardan.
Çok fazla yansıma olur. Onu alabilmeniz için polarize filtre kullanmanız gerekiyor.
Okey. Bir de bunlarda yine hızlıca geçeceğim şeylerden bir tanesi de bu prop dediği, ecnebilerin prop dediği aslında sen ne diyorsun?
Evet, prop. Dekor.
Dekor. Yani dekor olarak da önemli. Yani dekor kullanmak önemli değil mi bu işte?
Önemli tabii. İşin çok büyük bir kısmı çünkü o ürünü güzel gösteren şey aslında etrafındaki nesneler de özel gösteriyor.
Burada kısa bir bilgi geçelim. 23 mm ve 56 mm ile bazı örnekler göreceksiniz. Merve Terzioğlu'nun fotoğrafları onlar. Ve çok güzel bu dekorlarla alakalı bilgileri de orada görebilirsiniz. Canlı canlı görüyorsunuz. Çok güzel fotoğrafları var yemek fotoğrafçılığı alakalı. Dediğim gibi 56 ve 23 fotoğraflarına dikkat edin. O prop kullanımı, yani dekor kullanımında da çok iyi Merve. Orada bence değil mi güzel bir aklınızda imaj oluşabilir.
Evet. Yani
Çünkü onların böyle hani nerelerden gidip de o dekorları aradığını bulduğunu biz de biliyoruz değil mi hatırlıyorsan?
evet.
O çok önemli, ona da dikkat edin.
O zaten videonun başında bahsettiğim işte gidip eskiciden çatal bıçak bulma, <laughs> işte bir marangozdan bir tahta parçası bulma ya da Ikea'dan en basitinden bir sepet bulma gibi şeyler aslında bu Dediklerimiz dekorlar, yani prop dediğimiz şeyler.
Hı. Peki hani genel olarak çektik. Yani çok güzel lenslerimiz de var. Bunlardan birini tercih ettik. İyi bir gövdeyi de tercih ettik. Bundan sonra da kısaca şeyden bahsedelim. Edit programları kısmına gelelim. Çünkü hani çektikten sonra fotoğraf orada bitmiyor.
Evet.
Ne yapabiliriz veya ne tip o programlarla bunları biraz daha albenili hale getirebiliriz?
Şöyle aslında günümüz Instagram fotoğrafçılığında, yani Instagram'daki yemek fotoğrafçılığından bahsedersek biraz daha çok renkler ön plana çıkıyor.
Hı hı.
Yani iyi renk kullananlar daha çok iş yapmaya başlıyor. Burada işte programlar devreye giriyor.
Hı hı.
Ne yapabiliriz? İşte eğer ki bilgisayarda editlemeyi seviyorsak, bilgisayar kullanıyorsak işte Capture One, Lightroom gibi yazılımları kullanarak ufak tefek böyle ışık oyunları yapabiliriz ya da renk oyunları yapabiliriz.
Hı hı.
Bu tarz şeyler yapabiliriz. Ya da telefon kullanıyorsak o da nasıl işte bizim bütün makinelerimizde Wi-Fi olduğu için örneğin bir kafenin çekimini yaptınız, kahvecidesiniz. Çekim bitti, oturun bir kahve için, makineden Wi-Fi açın, telefona atın fotoğrafları. Oradan ufak bir işte Snapseed, gene Lightroom ya da bir VSCO gibi edit programlarında bir iki tane editleyip anlık olarak çalıştığınız yere de verebilirsiniz.
Değil mi? Bir iki tane gönderin.
Bu da çok sizin için bir artı olur aslında.
Evet.
Bu kadar hızlı çalışmanız.
Ne kadar hızlı çalıştı. Hemen veriyor şeyleri, fotoğrafları diye.
Evet. Evet. Ki genelde işverenler bu tarz hızlı işleri, anlık işleri çok severler.
<laughs> Diğer işleri yavaş yavaş verebilirsiniz.
Evet.
Bir de şey var. Hatta bir tane film vardı. Şimdi tam hatırlayamadım. Arada onun fotoğrafını koyarız. Böyle güzel albenili fotoğraflar olur ama çok gerçektir. Ya da çok böyle plastiktir. Hani fotoğraf çekerken arkadaşların hani çünkü bu lensler gerçekten hani genel itibariyle bu sistemler beklentimizin de ötesinde sonuçlar verdiği için şuna çok dikkat etmek lazım işlerken, değil mi? Fotoğraf aslında yemeği yansıtmalı.
Evet, evet.
Yani ne üstünde ne altında kalmalı. Demin hani nasıl iyi çekeri söyledik ama belirli bir şeyin klasmanın da üzerine çıkıp hani RGB ışıklar falan filan kullanabiliriz diyoruz. Farklı aydınlatmalar yapabiliriz ama bunu ne yapmak lazım?
İşte tadında bırakmak gerekiyor.
Evet. Çünkü hani gerçekten sonuçta o yemek nasılsa öyle servis edeceksiniz ya da öyle servis edecekler. Hani doğru mesajı verebilmek çok önemli diye düşünüyorum.
Şöyle mesela işte hazır ayarınız vardır, renk ayarlarınız vardır, sonbahar ayarı vardır.
Hı hı.
Gidip onda <laughs> bir işte salata fotoğrafına koyarsanız o yeşillikler sarı sarı gözükür. Çok hoş bir görüntü olmayabilir.
Doğru, doğru.
Ve önemli püf noktalardan biri de şu. Yemeği çekerken aslında taze yemek çekmeniz gerekiyor.
Evet.
En önemli püf noktalardan biri bu. Buna dikkat edin. Çünkü taze olmadığı zaman bu sefer sönmüş bir fotoğraf oluyor. Örneğin bir hamburgerden örnek verelim.
Evet. Pizza.
İşte ya da pizzadan örnek verelim. Yani içine koyduğunuz bir yeşillik sönmüşse eğer onu hoş göstermeniz çok zor.
İmkansız.
İşte üstüne hafif yağ sürerek vesaire öyle parlak göstermeye çalışıyorlar. Bunlar aslında işin püf noktaları.
Aynen. Yani şeyi biliyorum mesela, artık soğan doğramaktan elleri parçalanan ben aşçı biliyorum. Yani adam böyle çekimde o kadar çok soğan doğramış ki hani orada böyle bir 300 kilo soğan olmuş, bir de üstüne adamcağız artık ellerini kesmeye başlamış.
Evet, evet. <laughs> Evet.
Ama hani her şey bir emek. Oğuz'un dediği çok önemli bir nokta orada. Her ne kadar kullandığınız ekipman önemli olsa da işinize önem vermeniz ve aynı zamanda da o ürünlerin taze olarak fotoğraflarını çekebilmeniz çok önemli. Zaten daha sonra o müessese size o yemekleri ikram edeceği için afiyetle de götürebilirsiniz.
Evet.
Genelde bu işin raconu bu diyebiliriz, değil mi?
Doğru, doğru.
Süper. Yani genel itibariyle lenslerden bahsettik. Birazcık böyle ek farklı bilgiler de verdik. Aklınıza takılan başka sorular olursa konunun altına da yazabilirsiniz. Videonun altına yazıp sorabilirsiniz. Bekleriz. Bunun dışında benim söyleyeceklerim bu kadar. Senin ekleyeceklerin var mı?
Benim de bu kadar.
İzlediğiniz için teşekkür ederiz arkadaşlar. Tekrar görüşmek üzere. Hoşçakalın.
Hoşça kalın.